Kasım ayı meclis toplantımızın ilk bileşimine hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, yapacağımız bu toplantıya ait bilgilendirme notu, gündem ve ekleri meclis üyeleri olarak sizlere gerek mesaj, gerekse elektronik posta olarak gönderildi. Ayrıca belediyemizin web sayfasında yayınlanmak suretiyle de halkımıza duyuruldu. Yapacağımız toplantının hem şehrimiz için hem de belediyemiz için hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum.
Zonguldak Belediyesi'nin Kasım ayı 1. Meclis toplantısı Başkan Selim Alan öncülüğünde gerçekleştirildi. Yoklamanın ardından gündem maddelerinin görüşülmesine geçildi. Mecliste Belediye Meclisi 2. Başkan Vekilliğinin gizli oyla seçimi yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday göstermediği seçimlerde Meclis 2. Başkan Vekilliğine Yusuf Deniz, yedek katipliğine Engin Akdeniz seçildi. Plan ve Bütçe Komisyonu'na AK Parti'den Gökhan Çüteli, Türlü İşler Komisyonu'na ise Cumhuriyet Halk Partisi'nden Mustafa Kılıç seçildi.
Evet, üçüncü maddemiz malum Samet Ayvaz'ın istifasıyla birlikte meclis ikinci başkan vekilimizdi. Belediye kanunumuzun 19. maddesi gereğince seçim yapmamız gerekiyor. İkinci başkan vekili için.
Biz Meclis 2. Başkan Vekilini AK Parti grubu olarak Yusuf Deniz'e veriyoruz Sayın Başkanım.
Tabii Zonguldak Belediye Meclisi Zonguldak'ın sorunlarının birinci ağızdan konuşulduğu yer ve bu konuşulduğu yerinde kendine ait düzeni kapsamında da tabii ki komisyon seçimi, tabii ki başkan vekillerinin seçimi demokratik teamüller kapsamında önemli. Biz aday göstermeyeceğiz.
İlk Sinan, bir tane Sinan Toprak çıktı. Sonra devam ediyorum. Yusuf Deniz, Yusuf Deniz, Yusuf Deniz, Yusuf Deniz, Yusuf Deniz. Bir tane boş var. Yusuf Deniz, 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 Gökhan Çüteli. Görevlerine başarılar diliyoruz. Şimdi sizlerden yedek meclis katibi üyeliği için bir isim bildirmenizi istiyoruz.
Aramıza katılan değerli arkadaşlarımız Sayın Engin Akdeniz'e ve Mustafa Kılıç Beyefendi'ye görevlerinde başarılar diliyorum. Biz AK Parti grubu olarak Yedek meclis katipliğini Engin Akdeniz'e öneriyoruz.
Meclis İhtisas Komisyonlarına üye seçimleri açık oylama usulü yapılacak. Mevzuat gereği istifa eden meclis üyemiz Samet Ayvaz'ın yerine Plan Bütçe Komisyonu'nda bir üye, Fatma Sema Koç'un yerine Türk İşler Komisyonu'nda bir üye seçimi yapılacaktır. Önce Plan Bütçe Komisyonu seçecek üye için Adalet ve Kalkınma Partisi'nden bir aday ismi istiyoruz.
Evet Sayın Başkanım, biz Adalet ve Kalkınma Partisi grubu olarak Plan Bütçe Komisyonu'na Gökhan Şüpheli'yi öneriyoruz.
Evet değerli arkadaşlar, Plan Bütçe Komisyonu için Gökhan Çüteli'yi oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Zonguldak Belediyesi'nin 2024 yılı 2,1 milyar TL'lik bütçesi 17 Kasım'da karara bağlanacak. Tahmini bütçe performans Plan Bütçe Komisyonu'na havale edildi.
Biz gündemimizdeki 5. 6. 7. ve 8. maddenin Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilmesi uygun olduğu kanaatindeyiz ve havalelerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan, Lavuar alanı projesinin başlamasını sabırsızlıkla beklediklerini ifade etti. Alan, lavuar alanı için yer teslimi yapıldı dedi.
Bir dahaki hafta hepsini detaylı açıklarız. Lavuar bir başlasın. Nereden kapatacağımızı, nasıl başlayacağımızı, önce nerenin yapılacağını. Şimdi biliyorsunuz yer teslimi yapıldı zaten TOKİ tarafından, bizler tarafından. İnşallah en kısa zamanda TOKİ'de arkadaşın başlamasını bizler de sabırsızla bekliyoruz. İnşallah tez vakitte başlayacak. Vatandaşımızın sabırsızla beklediği Lavuar alanı projesinin startını vereceğiz. İhale süresi zaten 7 ay biliyorsunuz. İnşallah tez vakitte de seçimden hemen sonra Lavuar alanını hep beraber, bütün hemşehrilerimizle beraber doyasıya kullanabileceğiz yani.